Nedir zaman, nedir? Bir su mu, bir kuş mu? Nedir zaman, nedir? İniş mi, yokuş mu? Merhum Necip Fazıl Üstad böyle tarif ediyor zamanı. Ve bu noktada Rabbimizin en kısa surelerinden bir tanesi olan Asır suresine zaman mefhumuna yeminle başladığını görüyoruz. Rabbimiz zamana yemin olsun diyerek başlıyor ve insanoğlunun zamanla alakalı planlamalarında çok ama çok dikkatli olması gerektiğini adeta vurguluyor. Ve bu yeminden sonra insanoğlunun felaketi ya da kurtuluşu iki tane reçete sunuyor. Bu sayılan hususlara riayet edilir ise insanoğlunun kurtuluşu, ama riayet edilmez ise insanoğlunun felaketi olacağını adeta vurgulayarak şöyle devam ediyor. Zamana yemin olsun ki insanoğlu mutlak hüsrandadır, zarardadır. Onun felaketi gelecektir. Ama şu hususlara dikkat edenler ise o felaketten yana değil, hüsrandan yana değil, kurtuluştan yana iradesini kullanıp seçimini yapmışlardır adeta buyuruyor Rabbimiz. 3 ayetlik bir sure olan Asır suresi ile alakalı İmam Şafii Hazretlerinin şöyle bir sözü var. Şayet Kur'an-ı Kerim'de bu 3 ayetlik sureden başka hiçbir sure ayet gelmeseydi bile bunlar insanoğlunun kurtuluşu için insana yeterdi der. Ve Rabbimiz insanı inşa sürecini bu 3 ayetlik adeta belagat şaheseri diyebileceğimiz bu surede onun durumunu, inşa sürecini özetlediğini görüyoruz. Ashabtan iki kişi bile bir araya gelse mutlaka birbirlerine Vel Asr suresini okur ve öyle ayrılırlardı diyor ashabtan bir zat.
Değerli kardeşlerim, bu noktaya baktığımız zaman insanoğlunun kurtuluşu ya da felaketinin nelere bağlı olduğu noktasında şöyle bir süreç gelişiyor Asır suresinde. Rabbimiz buyuruyor ki, felakette ya da hüsranda olmayanlar şu dört hususu birlikte yaşayan, uygulayan insanlardır adeta buyuruyor. Onlardan bir tanesi illellezîne âmenû, iman eden, yani yaratana inanan ve güvenen insanlar hüsranda değildir. Ama bu imanı burada bırakmayı Rabbimiz önermiyor ve dört husustan ikincisinin de bu imanı uygulamak, yani yaşamak, inandıklarını hayata geçirmek olarak nitelendirmek suretiyle buyuruyor ki وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, inandığını yaşayan insanlardır felaketten, hüsrandan kurtuluşa eren insanlar. Ve bundan sonra da iki hususu daha zikrediyor Rabbimiz. Buyuruyor ki bunlar da yetmez. Yani inanmak ve inandığını yaşamaktan sonra bir de o inandığın ve yaşadığın değerleri başkalarıyla da paylaşmak zorundasın. Yani وَتَوَاصَوْ بِالْحَقِّ ifadesiyle hakkı tavsiye eden, yaşadıklarını başkalarıyla paylaşan insandır kurtuluşa eren. Ve dördüncü hususu da şöyle zikrediyor Rabbimiz. Birbirinizle paylaştığınız o güzellikleri, yaşadığınız o hakikatleri paylaştıktan sonra bir de onların bir ceremesi olabilir. Onlar noktasında sıkıntıya düşebilirsiniz. O zaman da sabır, sabır, sabır diyor adeta Rabbimiz. Yani direnme diyor. وَتَوَاصَوْ بِالصَّبْرِ. Sabrı da birbirlerine tavsiye eden, yani sebat üzere olan, yani direnen insanlardır felakette olmayan ve kurtuluşta olan insanlar. Değerli kardeşlerim, şöyle bir baktığımız zaman kurtuluş reçetesini Rabbimizin sunarken bu üç ayetlik belagat eseri, şah eseri diyebileceğimiz bu surede buyuruyor ki Rabbimiz, kurtuluşun reçetesi bir, inanma, iki, yaşama, Üç, paylaşma. Dört, direnme. Bu dört hususu birlikte kendi bünyesinde taşıyan insan, felaketten kurtuluşa çıkan, kurtuluş reçetesini adeta bünyesinde taşıyan, barındıran insandır. Bunların aslında dört hususun birbirlerinin sebep ve sonuç ilişkileriyle birbirlerine bağlı olduğunu görüyoruz. Yani iman ameli beraberinde getirir, amel paylaşmayı beraberinde getirir, buna sahiptir. Paylaşmak da direnmeyi, sebatı, sabrı beraberinde getirir. İşte bu dört hususu bünyesinde barındıran, yaşayan insan, ashabın iki kişi, üç kişi bir araya gelse, ayrılırken mutlaka birbirlerine paylaşmayı, hakkı, güzellikleri tavsiye edip ve arkasından da sonuna kadar direnmek zorundayız anlamına gelebilecek bu sureyi okur ve öylece ayrılırlardı. Değerli kardeşlerim, onun için insanın bu keşmekeş içerisinde, hayatın zorlukları içerisinde bunaldığı zaman, sıkıldığı zaman iki arkadaş, iki kardeş, müminlerin tamamı kardeştir, bir araya geldiği zaman sohbet esnasında konuşurken birbirlerine mutlaka hayatın zorlukları içerisinde o güzellikleri, yani hakkı tavsiye etmekle mükellef olduklarını ve nihai planda da sabrı, sebatı, yani direnmeyi tavsiye etmekle mükellef olduklarını anlıyoruz. Bu sureyle alakalı milli şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy da öyle cümleler, dizelerle bunu ifade ediyor ki adeta Akifçe Asır suresini okumak diyebileceğimiz bir sonuca varıyoruz. İşte Akifçe Asır suresini okumak şu şekildedir adeta dediğimiz bir hususu Akif beyanla diyor ki: Halik'in namütenahi adı var, en başı hak.
Ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Sure-i Vel Asr'ı okurmuş. Bu neden? Çünkü meknun o büyük surede esrar-ı felah, başta imanı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat. İşte kuzum insanlık, dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık. Vesselamu ala men ittebe'al huda. Selam Allah'ın vahyine, onun kitabına uyanların üzerine olsun.